Şeytan ve namaz kılmayan yolcu. Bir zamanlar uzak bir diyara yolculuk eden bir adamın yanına insan kılığında bir yabancı yanaşır. Adam tek başına yolculuk etmekten sıkıldığı için bu yabancıyı yanına kabul eder. Birlikte yürümeye başlarlar. Gün boyu gözlem. Yolculuk sırasında sabah vakti gelir. Güneş doğar. Yabancı bakar ki adamda hiçbir hareket yok. Öğle vakti geçer, ikindi biter, akşam olur ve yatsı vakti de geride kalır. Adam bütün gün boyunca bir kez bile durup namaz kılmaz. Allah'ı anmaz. Şeytanın itirafı ve kaçışı. Gece konaklamak için durduklarında yabancı aniden toparlanmaya ve adamdan uzaklaşmaya başlar. Adam şaşırarak sorar. Neden gidiyorsun? Ne güzel arkadaşlık ediyorduk, yolumuzun kalanını da beraber gitseydik ya. Yabancı korku dolu bir yüzle adama döner ve gerçek kimliğini açıklar. Ben aslında şeytanım der. Adam şaşırır. Madem şeytansın, neden benden kaçıyorsun? Senin işin zaten benim gibi günahkarlarla, değil mi? Şeytan şu ibretlik cevabı verir. Ben Allah'ın tek bir emrine, Adem'e secde etme emrine karşı geldiğim için huzurdan kovuldum ve lanetlendim. Sen ise sabahtan akşama kadar 5 vakit namazı terk ederek Allah'ın 5 kez emrine karşı geldin. Senin üzerine inecek olan gazaptan ve senin yanındayken bana da isabet edecek bir beladan korktuğum için senden uzaklaşıyorum.